Evet, bu sorumuzda arkadaşlar şöyle seçeceğiz. Gümüşler on dört tane olacak ve toplam ağırlığı belli bir miktar olacak. Altınlar on dört tane, bronzlardan da bir tane olacak. Bronzların ağırlığını B seçecek olursak, altınların ağırlığı Y ise gümüşlerin ağırlığı Y'den iki yüz on fazlaymış. Bunu biliyoruz. Yani iki tane Y artı B artı iki yüz on, birden yirmi dokuza kadar gramajların toplamı olan dört yüz otuz beşe eşit. Buradan da iki Y artı B iki yüz yirmi beşe eşittir. Sırasıyla B'ye bir verirsek A, Y değeri yüz on iki, B'ye üç verirsek, çünkü B'yi Y'nin katsayısı kadar artırıyoruz. üç verirsek bu yüz on bire düşecektir. O zaman Y'de B'nin katsayısı bir bir azalmaktadır. En az, en fazla B'ye on beş veririz. on beş veririz. Bu da yüz beş olur. Çünkü Y değeri birden on dörde kadar sayılar bile olsa birden on dörde kadar sayıların toplamı yüz beştir. Doğal olarak yüz beşin altında on dört tane buradaki ağırlıkların toplamı on dört tanenin en küçüğünü alsak bile yüz beş gram çıkar ve yüz beş gramın üstünde olmak zorundadır. O zaman alabilecek değerler B ve Y için bunlardır. Örneğin bir tanesini alalım. Y yüz beş olsa, Y yüz beş olsa, yüz beş olsa, yüz beşe iki yüz on ilave ettiğimiz zaman iki yüz on, yüz beş daha, evet, beş, bir, üç yüz on beş gram çıkacaktır. üç yüz on beş gram gümüşlerin ağırlığı. Altınların ağırlığı da yüz beştir. Topladığımız zaman beş, beş daha on, bir, iki, üç, bir daha dört, dört yüz yirmi gram. dört yüz otuz beş gram toplam ağırlığımız vardı. dört yüz yirmi gramını çıkarttığımız zaman geriye on beş gramlık ağırlık kalacak. Bu on beş gramlık bir tane ağırlık da bronzun ağırlığıdır diyeceğiz. Cevap da D şıkkıdır.